Karşımda Samsung Galaxy Tab S10 FE var ve bugün size uyku süresini asla kapanmayacak şekilde nasıl değiştirebileceğinizi göstermek istiyorum. Öncelikle Play Store'u açın ve Caffeine Keep Screen On adlı ücretsiz uygulamayı indirin. Uygulama mutlaka bu geliştiriciden olmalı. Uygulamanız hazır olduğunda onu başlatmanız gerekiyor. Tamama dokunun. Sonsuz seçeneğinin açık olduğundan emin olmak için Timeout'a dokunun ve sekme menüsüne girin. Ardından sağ üst köşedeki bu kalem sayesinde düzenleyin. Buradaki düzenleye dokunun ve mevcut düğmeler altında yeni kafein kısa yolunu arayın. Üzerine basılı tutun, mevcut olanları ekleyin ve istediğiniz yere yerleştirin. Sonra sağ üst köşedeki bittiye dokunun ve geri dönün. Şimdi kısa yolunuza tıklayın. İzin vermek için yanındaki anahtarı kullanın ve tekrar geri dönün. Son olarak açmak için tekrar üzerine dokunun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.